Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabloyu halka arz analiz e, sevgili dostumuz hazırlamış. E, kendilerini e, Twitter ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Çok güzel paylaşımlar yapıyorlar. Ayrıca ben e, kendi Instagram'ımın e, ve bu e, Telegram sayfasının linklerini açıklama kısmına koyacağım. Oraya bakabilirsiniz. Çok güzel bir tablo hazırlamışlar. Burada düzenli olduğu için ben bir de buradan paylaşmak istedim. Ayrıyeten akşamleyin arkadaşlar Kim Market'in halka e, arz işlemi bugün biliyorsunuz bir itibariyle tamamlandı. Bununla alakalı bilgiyi de paylaşacağım akşamleyin size. Ve bunun yanında bu onaylı izahname değil arkadaşlar. Taslak, bilginiz olsun. Onaylı izahnameyi, izahnameyi de görüntülü bir şekilde açıklayacağım, anlatacağım ve şirketin sayfası üzerinden de anlatacağım. Bu şekilde ilerleyen süreçlerde gün içerisinde üç beş dakikalık halka arz olan şirketlerin kademe analizlerini anlık veri olarak da paylaşacağım. İsteyenler izleyebilir. Daha aktif olmak açısından dediğim gibi Instagram paylaşımlarımızı da takip edebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler bilgilendirmeyi dinlediğiniz için. E, işlem kodu Maren arkadaşlar. Şu anda tamamı eşit dağıtım deniliyor. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Bakın oransal dağıtımlarda halka arz kısımlarından girebiliyorsunuz. Veyahut da mesela Ziraat Bankası'nda arkadaşlar e, Ziraat mobil uygulamasından da girebiliyorsunuz. Ama eşit dağıtımlarda normal hisse alır satar gibi. Mesela Maren ya, Maren H E kodu. Hisse al sat kısmına siz mesela S N'i nasıl alıyorsanız veya N A T'ni nasıl alıyorsanız Maren'i de o şekilde alacaksınız. Halka arzına katılacaksınız sevgili dostlarım. E, bu iki üç gün iş günü olanlarda ise arkadaşlar iptale kadar geçerli yapacaksınız ki iptal etmesin. Yani kendisi sistem e, onaylayana kadar iptal etmez bu şekilde, tamam mı? Bu şekilde yapacaksınız. Bilgilendirmek istedim. Çünkü çok mesaj geliyor bununla alakalı. Hepsine yetişemiyorum. Bilgilendirmek istedim. Şimdi Maren arkadaşlar işlem kodu Maren H E olarak gözükür. Talep toplama tarihi daha belli değil. Tahmin ediyorum ben arkadaşlar. Önümüzdeki Perşembe, Cuma olabilir veyahut da Salı, Çarşamba olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İki günden biri ama tahmin edeceğim gün e, daha erken olur. Çünkü önümüzdeki hafta e, Perşembe günü tekrardan bir e, S P K bülteni yayınlanacak. Ona denk gelmesini istemezler. Bu şekilde de düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Diğer videodaki marketle alakalı zaten e, ne zaman işlem başlayacağıyla alakalı da bilgilendirme yapacağım. Tamamı eşit dağıtım. Tekrar konu dağıldı, özür dilerim. E, toplam dağıtılacak lot yüz milyon lot arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir portföy rakamı var burada. sekiz buçuktan şirkete neredeyse sekiz yüz milyon liralık bir para girecek. Çünkü tamamı e, bedelli kısmından karşılanıyor ve halka açıklık oranı yüzde yirmi dört virgül otuz dokuz olacak. Çok büyük bir halka arz e, açıklık oranı da aslında değil şirketin. Çünkü gerçekten büyük bir şirket. Mesela duran varlıklarına vesaire de bakacağız. Peki bu gelirle ne yapılacak? Bu ciddi BIST'teki bu kadar parası olmayan şirketler var. Öz kaynağı, öz sermayesi olmayan şirket. Bu şirket ne yapacak? yüzde otuz, elli ve ellisiyle yatırım yapmak ve yenilenebilir enerji santrali satın almak ve buradan bir gelir elde etme amacıyla bunu yapmayı planlıyorlar. Ve yüzde elli yetmiş ile de şirketin sermaye gücünü arttırmak istiyorlar. Yani daha da güçlü bir yapıyla daha rahat hareket edip şirketin kasasına para sokmak istiyorlar. Buradan sonra arkadaşlar konsorsiyum lideri Metro Yatırım ve tüm aracı kurum ve bankalardan bu taslak izahnameye göre katılabilirsiniz. Şimdi bilançoyu biraz inceleyelim. Burada isteyen arkadaşlar durdurabilir. E çünkü bunları tekrar da ben tekrardan anlatacağım. Vakitleri boşa gitmesin arkadaşlar ama izlemek isteyenler de birlikte devam edelim. Evet, izlemek isteyenlerle devam ediyoruz. Şimdi şirketin toplam varlıkları çok büyük bir rakam arkadaşlar. Şimdi bakın iki bin on sekizden iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi birin birinci çeyreğine göre dört tane rakam var. Şimdi en soldaki iki bin on sekiz, en sağdaki iki bin yirmi birin birinci çeyreği. Arkadaşlar bakın iki bin on sekizden iki bin on sekizden iki bin yirmi birin birinci çeyreğinin çok ciddi manada bir e, şirketin varlığı artmış. iki nokta dört milyara çıkmış iki yüz dört milyondan. Yani şirket ciddi manada bir büyüklüğe ulaşmış. Bunun çoğu da duran varlık arkadaşlar. iki yüz bir milyon olan duran varlık iki milyar iki yüz yetmiş sekiz milyon T L'ye ulaşmış. Dönen varlıkları çok fazla yok. Zaten bu bir e, tesis olduğu için duran varlıkları genelde zaten ağırlıklı olarak daha çok oluyor bu e, enerji tesislerinin. Bakarsanız zaten Zoren'de öyledir, Naten'de öyledir, Esen'de öyledir veya farklı farklı şirketler, Ak Enerji'de öyledir. Bu şirketlerin çoğunun duran varlıkları vardır, tesisleri vardır. Buradan gelir elde ederler. Şimdi şirketin öz kaynaklarına baktığımızda bunun bir buçuk milyara yakını arkadaşlar. bir milyar üç yüz elli milyon T L'si öz kaynakla karşılanıyor. Gerçekten güzel bir rakam. Kısa ve uzun vadeli yükümlülüğü ise bir milyona yakın. Yani yüzde elli üzerinde neredeyse şirket öz kaynaklarıyla çalışıyor. Bu gerçekten hoş bir tablo ama daha detaylı inceleyeceğiz. Daha detaylı birlikte detaylı bir videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu öz kaynaklar nasıl artmış? Mesela e, farklı farklı durumlar var. Bunlara girmeden, fazla uzatmadan onlara anlatacağım sizlere sevgili dostlar. Şimdi karlar ne? Karlar, bunlara bakalım. Ee, iki bin yirmi bir en sol, iki bin on sekiz pardon en sağ iki bin yirmi bir, en solda iki bin on sekiz arkadaşlar. Bakın brüt kar sekizden e, sekiz milyondan iki nokta dokuz altmış beş yirmi dört milyonlara çıkmış brüt karı. Ardından esas faaliyet karına baktığımızda elli altı milyon kar. Dönem karına baktığımızda beş yüz doksan üç milyon kar. Şimdi arkadaşların birçoğu diyecek ki hocam demek ki hasılattan dolayı bu kar değil. Farklı bir kardan dolayı bu kar. Heh, işte bunları da arkadaşlar detaylı bir şekilde sizlerle birlikte neyde inceleyeceğiz? Detaylı videoda inceleyeceğiz. Taslak izahname olduğu için bu onaylı izahnamede bunun nereden geldiğini de size anlatacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Belki bakarsanız Esen'in de aynı şekilde e, hasılat az ama net kar çok fazla. Bunun nedenlerini de sö- size söyleyeceğim. Genelde yeniden değerlenme e, rakamlarından dolayı bu çıkıyor. E, izlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür eder. Hayırlı günler dilerim sevgili dostlarım. Bilgilendirmelerimize daha detaylı, gün içerisinde daha aktif bir şekilde devam edeceğiz. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.